Tepkime hız sabiti K'yı etkileyen faktörleri değinelim. Tepkime hız sabitimiz olan K, tepkime hızını etkileyen faktörlerden sıcaklık, katalizör, temas yüzeyi ve maddenin cinsine bağlıdır. Bu saydığımız etkiler eğer tepkime hızını arttırıyorsa tepkime hız sabitimiz olan K da artacak. Eğer bu saydığımız etkiler tepkime hızını azaltacak yönde ise o halde tepkime hız sabitimiz K da azalır. Bu kısım çok önemli. Tepkime hızını etkileyen faktörlerden olan derişim tepkime hız sabiti olan K'yı etkilemez. Bakın tekrarlıyorum. Derişim tepkime hızını arttırabilir ancak tepkime hız sabitimiz olan küçük K'yı etkilemez. Bunu şöyle de aklınızda tutabilirsiniz. Tepkime hızını etkileyen faktörler içerisinde sadece derişim tepkime hız sabiti olan K'yı etkilemez. Yine tepkime hız sabiti olan K'yı nelerin etkilediğini şöyle bir bakış açısıyla da yorumlayabilirsiniz. Diyelim ki bizim R eşittir K çarpı X kare şeklinde bir hız bağıntımız olsun. Arkadaşlar sıcaklığın arttığı bir durumda tepkime hızının artabilmesi için sıcaklık derişimi etkilemiyorsa ne olması lazım? K'nın da artması lazım. O halde sıcaklığın tepkime hızını arttırabilmesi için derişimin sabit olduğunu düşünürsek K'nın artması lazım. Yani sıcaklık tepkime hız sabiti olan K'yı etkiler. Katalizör de aynı şekilde. Eğer katalizör kullanılmışsa, hız bağıntısında yer alan X'in derişimi değişmiyorsa o halde tepkime hızının artabilmesi için K'nın artması lazım. O halde katalizör de K'yı etkiler diyeceğiz. Temas yüzeyi, eğer reaksiyonda katı fazla bir madde varsa bu maddenin temas yüzeyini arttırmak tepkime hızını arttırır. Hatırlarsak katılar hız bağıntısına yazılmıyordu. O halde katının temas yüzeyi arttırıldığında tepkime hızı artıyorsa o halde temas yüzeyi de tepkime hız bağıntısındaki K'yı etkileyecektir. Yine maddelerin cinsine bağlı olarak tepkime hızı artıyorsa, yani derişiminden bağımsız olarak maddenin cinsi tepkime hızını arttırmışsa o halde maddenin cinsi de tepkime hız sabiti olan K'yı arttıracaktır. Ancak derişim zaten hız bağıntısına yazılıyor. Yani derişimi arttırmak otomatikman tepkime hız bağıntısını arttırmakta. O halde burada K'ya ihtiyacımız yok. Yani derişim tepkime hız sabitimiz olan K'yı etkilemez arkadaşlar. Bu şekildeki bir bakış açısıyla da tepkime hız sabitimiz olan K'nın hangi faktörlerden etkilendiğini yorumlayabilirsiniz.